Sabah kalktığınızda güneşin bir anda doğmadığını fark etseydiniz ne olurdu? Hiç böyle bir endişemiz yok değil mi? Çünkü her gün o güneş yörüngesinden çıkmıyor ve sıcaklığını korumaya devam ediyor. Güneşin yanabilmesinin devamı için dünyanın denizleri kadar gaz yağı, dağları kadar kömür ve sayısız odun lazım ki sönmesin. Eğer bir gün uyandığımızda güneşi göremezsek her taraf zaten karanlık olacak. Dünyamızın yörüngesi değişecek ve uzayda savrulmaya başlayacağız. Fotosentez duracak ve oksijensiz kalacak ve insanlık yok olacak. Ama merak etme, en azından şimdilik. Her gün an ve an güneşin sahibi onu tabiri caizse söndürmeden yakmaya devam ediyor. O zaman gel bugün hayatında hiç düşünmediğin, aklına bile gelmediği güneşin sürekli an ve an hem de senin hiçbir katkın olmadan senin için doğup bütün yapısını koruduğu için güneşin sahibine şükret.